İsminden de anlaşıldığı gibi çocuklarımızın altı yaş civarında çıkan ve her bir yarım çenede birer tane olmak üzere toplam dört tane bizim altı yaş dişimiz var. Bu altı yaş dişleri maalesef karışık dişlenme dönemi dediğimiz hastamızın altı ile on iki on üç yaş arasında ağzında hem süt dişlerinin hem gerçek dişlerin bulunduğu bir dönemde olduğundan buna çok dikkat etmeliyiz. Özellikle ilk birkaç yılında, çünkü dişler e, sürdükten sonra ilk bir yıl daha zayıflar. Daha sonra kalsifikasyonları tamamlanıp mine tabakaları daha güçlendiği için ileriki yıllarda daha rahat onları muhafaza etmek mümkün. Bu yüzden altı yaş dişlerini e, doktorumuz aksini söylemedikçe mutlaka bizim koruyucu dolgu adını verdiğimiz fissür örtücü tarzında bir dolgular yaptırmak lazım. Genelde anneler ve babalar onun arkasındaki ve önündeki dişler süt dişleri olduğundan ya o da çürüyebilir, değişecek nasıl olsa düşüncesiyle bu dişin tedavisinden kaçmaktadır. Fakat bu şekilde bunu bilirsek altı yaş dişleri altı yaş civarında çıkacak ve hayatımız boyunca bir daha değişmeyecek. Bu bilgiyle beraber oraya minik bir koruyucu dolguyla ilk bir yıl koruyarak belki de çocuğumuzun en önemli çiğneme yapacağı dişini bütün bir hayatı boyunca korumuş oluruz. Tabii şimdi anneler babalar sorabilir, altı yaş dişi, altı yaş dişi bu hangi diş? altı yaş dişi biraz arka bölgeye doğru olan bizim birinci büyük azı diye adlandırdığımız orta hattan itibaren altıncı sıradaki dişimizdir. Ondan sonra zaten bizim yine on iki yaş dişi diye adlandırdığımız ikinci büyük azı ve daha sonra da yirmi yaşa yakın çıkan yirmi yaş dişleri denilen üçüncü büyük azılar vardır.